de ki geri zekalı de sen de o kadınla mutlu olamazsın de ara çalıyor işte ya yaptım ya ...senden çalın evvel çok kim evvel çok konuşmadın mı ben ya ara mu? ara de ki sen o kadını senin boşa de senin ağzını sıçamam ara ahoo Kıvı bu gülecek hiçbir şey değil. Küfür etme bak, küfür etme. Hakaret et ama küfür etme. Nerede, ne yapayım ben? Şey çok ağır. Utanmaç. Çeşin evi için ben taşıyacağım. İnşallah çocuğu olmaz ya. İnşallah çeşin çocuğu olmaz. Dönüş, üst, dönüşte ama ben yapacaktım ama erkeşler diye yapamadım. Utanmaz ki şakaya. Basın etini gelin tabi. Utanmaz. Ve sen kimle konuşuyorsun? Yalçın'la. Yalçın'la mı? He. Ve seni aramayacağım demedim mi bir daha onu? <laughs> ne diyor geri zekalı? Numara açacağım anne. Al kapat Yalçın kapat kapak. Sen onu uğraşacak zaten işim yok. Ne diyordu ki sana? Utanmaz diyor. Abu, sen bir daha boş ver hiçbir şekilde arama bu yalçını tamam mı? Ama bakımda da arayacağım ama. Yok ne hali varsa görsün bırak ya. Arama tamam mı bir daha? Hadi çıkalım. Hadi. hadi çıkalım.